Merhabalar, ben Profesör Doktor Taner Şen. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı görev yapmaktayım. Bugün sizlere koroner arter hastalığından ve kalp krizinden bahsetmeye çalışacağım. Kalp damar hastalıkları tüm dünyada ve ülkemizde en önemli ölüm sebeplerinin başında geliyor. Koroner arter hastalığı ise kalp damar hastalıkları içerisinde en önemli ölüme yol açan durum diyebiliriz. Kalbi besleyen damarlara biz koroner arterler diyoruz. Bu koroner arterler kalbe oksijeni, besini götüren damarlar oluyor. Ve koroner arter hastalığı zaman içerisinde kalbi besleyen bu damarın içerisinde endotel dediğimiz içini döşeyen zarın hasarlanması sonucu kan içerisinde bulunan kolesterolün damar içerisine girip burada birikmesi ve damar içerisinde bizim plak dediğimiz, halk arasında damar sertliği dediğimiz bir daralmaya yol açması demek oluyor. Belli bir seviyenin, belli bir darlığın üzerine çıktığı zaman hastanın özellikle efor gerektiren, kalbin oksijen ihtiyacının arttığı durumlarda yeterli miktarda oksijenin kalp dokusuna geçmemesine yol açıyor. Bu da kalp dokusunda oksijensiz kalmaya ve ağrıyı tetikliyor. Biz buna anjina diyoruz, göğüs ağrısı diyoruz. Kalp krizi ise kalp damarının içerisinde darlığa yol açan bu aterosklerotik plağın, yani damar sertliğinin üstünün yırtılması sonucu tıkanması, damarın kan akımının tamamen kesilmesi sonucu oluşuyor. Dokuya kan akımı tamamen kesiliyor ve hastada ani başlayan bir göğüs ağrısı, beraberinde terleme, bulantı, boyuna, kola ve mide bölgesine vuran ağrı olabiliyor. Bu acil bir durum, hızlı bir şekilde hastaneye başvurmaya gerektiren ve bizim de hızlı bir şekilde tanısını koyup damar müdahalesi yapıp damara gerekli müdahalelerle stent takarak açmamız gereken bir durum oluyor. Ne kadar erken müdahale edersek kalp dokusunu o kadar koruyabiliyoruz. Çünkü damar ne kadar uzun süre tıkalı kalırsa her geçen dakika kalp hücresi ölüyor ve kalbimizden doku kaybı yaşamış oluyoruz. Böyle bir durumda ne yapabilir hasta? Aslında böyle bir durumda yapması gereken 112'yi çağırmak. Hızlı bir şekilde hastaneye transfer çok önemli. Bazen aspirin de varsa elimizde aspirini çiğnemek kısa süreli bir fayda sağlayabilir ama kesin tedavi hızlı bir şekilde hastaneye başvurup tıkalı damarın müdahalesinin yapılması gerekiyor. Kalp krizi, en önemli vurgulamak istediğim şey, kalp krizi ani gelen bir durum.
Öngörme şansımız çoğu zaman olmayabiliyor. Kalp damarlarını görüntülemek için çeşitli yöntemler kullanıyoruz. Bunlardan anjiyografi, tomografik değerlendirmeler, bazı nükleer tıp yöntemleriyle kalp damarlarında darlık var mı görüntülemeye çalışıyoruz. Ama bunlar anlık durumu gösterir. Kalp damarının ne zaman, plağın ne zaman yırtılacağı, ne zaman kalp krizine yol açacağını bilmek çok zor oluyor. Zaten bize gelen hastaların çoğunda kalp krizinin ani başladığını görüyoruz. Hastanın hiçbir şikayeti yok. Ani bir şekilde göğüs ağrısı başlıyor. En önemli sebep, en önemli durum, önlem ise buna yol açan risk faktörlerinin kontrolü. Neler onlar? Sigara. Toplumumuzda çok önemli bir risk faktörü ve çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Sigara önemli bir risk faktörü. Tansiyon, şeker, kolesterol, hareketsiz bir yaşam, kötü beslenme, bunların hepsi birer risk faktörü. Kalp krizini önlemek, koroner arter sağlığını koruyabilmek için bu risk faktörlerinin kontrol altına alınması, damardaki plak oluşumunu azaltmaya ve dolayısıyla da kalp krizi riskini azaltmaya sağlayacaktır. Ne önerebilirim? Hayatımızda yaşam tarzı değişikliği çok önemli. Akdeniz tarzı beslenme, yeşil, beyaz et ağırlıklı beslenme, hayatımıza sporu sokma, haftada 5-6 gün 45 dakika tempolu yürüyüşler. Eğer kolesterol, şeker ve hipertansiyon tanılarımız varsa bu risk faktörlerinin ilaçla kontrol altına alınması çok önem arz ediyor. Herkese sağlıklı günler, sağlıklı kalpler diliyorum.